Hamarat T V'den puf böreği tarifi. Malzemelerimiz: iki su bardağı un, bir su bardağı su, beyaz peynir, iki yemek kaşığı mısır özü yağı, bir yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, maydanoz, bir çay kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı sirke ve tuz. Unumuzu kasemize alıyoruz. Karbonatı ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Unumuzu havuz şeklinde açıp yoğurdumuzu, yumurtamızı ekliyoruz. Sirkemizi ekliyoruz. Yağımızı ekliyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Bir miktar su ekleyip iyice hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzdan bir parça alıp merdane yardımıyla açıyoruz. Hamurumuzun üzerine hazırladığımız peynirli iç harcı alıyoruz. Hamurumuzu ikiye katlıyoruz. Açılmaması için çatal yardımıyla bastırıyoruz. Kızgın yağda kızartıyoruz. Kızaran böreklerimizi çeviriyoruz.
Kızaran böreklerimizin fazla yağını çekmesi için kağıt havlunun üzerine alıyoruz. Puf böreğimiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.